Allah'ın insanlık için gönderdiği nizamla insanların ortaya koyduğu nizam arasındaki korkunç uçurumu görmek için bugün dünyanın haline bakmak yeterlidir. Gülünç öğretiler elinde büyüklük sarhoşluklarına kapılmanın sonucu Allah'ın nizamına yabancılaşan, Allah'ın nizamını inkar eden insanlığın neler kaybettiğini açık seçik görürüz. Küstahlar adeta Allah'ın iradesi de ne ki? Biz kendimiz için daha iyisini diler yaparız. Allah'ın verdiğinden daha iyisine sahip olabiliriz demekteler. İşte bu insanlık mağrur, sapık ve kafir Batı uygarlığının eseri olarak baştan sona kıvrım ve tümseklerle dolu bir yolda bocalamaya ve kokuşmuş su birikintilerinden içmeye devam edecektir. Ne zamana kadar mı? İslam dizginleri alıp da bu şaşkın insanlığı adalet, düzen ve huzur ortamına çıkarıncaya kadar.
Bazı kimseler İslam idaresi sözünü duyduklarında hemen akıllarına sahralarda basit çadırlar, develer üzerinde göçebe Araplar veya basit kulübelerde yaşayan Bedevi Araplar geliyor ve İslam'ın basit, ilkel, bin dört yüz yıldan bu yana gelişip ilerleyen insan uygarlığından nasibini almamış bir hayata dönmek olduğunu zannediyorlar. İslam idaresi geldiğinde ortada ne uygarlık, ne medeniyet, ne sanat, ne ticaret, ne bilim, ne fen, ne de Arapların en önemli sanatı olan şiirden eser kalmayacağını düşünüyorlar. Bu adamlar İslam'ın dini vaaz ve nasihatler dışında ne sanatkarın sanatına ne de düşünmeye müsaade etmeyip ağızlarını kapatacağını vehmediyorlar. İslam idaresi bu adamların vehmettikleri gibi değildir. Şüphesiz ki çöl hayatı, bedevilik, yoksulluk, gerilik ve benzerleri bazılarının zannettikleri gibi İslam'ın getirdiği şeyler değildir. Bu tür şeyler iktisadi durumla ilgilidir ve muayyen dönemlere mahsustur.
İslam bir din olduğu gibi bir hukuktur, bir siyasettir, bir toplumsal düzendir. İslam bir yaşama biçimi, hayatın bütün alanlarını düzenleyen bir sistem olmak için gelmiş bir dindir. Bugün İslam kanunlarını basit bir çöl kanunu mesabesinde görenler, kendileri vahşi hayvanlar gibi yaşıyorlar. Cahiliye toplumlarında insanı tahrik eden müstehcen filmler, garip ses tonlarıyla erkeği kadınlaştıran, kadını erkekleştiren radyolar, televizyonlar, şehvet tüccarlığı yapan gazeteler, dergiler vardır.
Böyle bir manzaraya sahip olan bir toplumda elbette nefsi zapt etmek çok zordur. Çünkü tahrik sebepleri tüm cadde ve sokaklarda adeta avaz avaz bağırarak dolaşmaktadır. Cadde ve sokakları şehvet pazarına dönmüş beldelerde doğal olarak nefislerde istikrar, yuvalarda huzur bulunmaz. İşte İslam bunlara karşıdır. Kadınların açık saçık gezmesini, erkeklerin kadınlaşmasını, kadınların erkekleşmesini yasaklar. İslam toplumunda şehvetini tatmin peşinde koşan, ona buna sataşan, süfli arzular peşine takılan, akşamlara kadar kumar masalarında oturan kimselerin yeri yoktur. İslam, içki kadehlerinin tansiyonu arttırmasına, hayasız kadınların şehvetleri azdırmasına, sihirli bakışların erkekleri deli etmesine müsaade etmez. Şüphesiz İslam toplumunda vücut hatlarını dışa vuran elbiseler içinde albenili edalarla dolaşan, çevrede şehevi ilgiler uyandıran, her yerde rahatça gezip eğlenen ve şeytan hesabına fitne yayan çıplak kadınlar yoktur. İslam toplumunda aynı zamanda ahlak dışı filmler, şarkılar, çıplak resimler, müstehcen söz ve nükteler yayınlayan gazeteler, dergiler de elbette yer alamaz. İslam ilk adımda kötülüklerin bütün sebeplerini, fitne ve fesadın tüm araçlarını ortadan kaldırır, nefsi galyana getiren kötülükleri giderdikten sonradır ki insandan arzularına hakim olmasını ister. Çünkü en önemli koruyucu unsur, harama götürücü vasıtaları, sebepleri ortadan kaldırmaktır. İslam maddi iktidara ihtiyaç duyar. Böylelikle İslam'ın maddi iktidarı manevi iktidara destek olur. O zaman iyilikler ayakta tutulur ve fenalıklar da silinip gider.
İslam insanlar için bütün halinde bir yaşayış düzenidir. İslam devleti olmaksızın zulüm, adaletsizlik ve keyfi idare her tarafı sarmış olur. İslam devletsiz olursa o zaman Allah'ın dininin hüküm sürmesi yerine esaret ve sefalet devresi başlar. İslam devletinin kurulması zaruridir. Yoksa kötülüklerle nasıl baş edilir? Bugün olduğu gibi içki, fuhuş, faiz, kumar ve benzeri kötülükler her tarafı sarar. Günümüzde maalesef kimilerince İslam ülkesi olarak görülen ülkeler Allah'ın yasalarıyla değil, cahiliye kanunlarıyla idare edilmektedir.
Yoksa onlar cahiliye devrinin hükmünü mü arıyorlar? İyi anlayan bir kavim için Allah'tan daha güzel hüküm veren kim olabilir?
Evet, hiç Allah'tan daha güzel hüküm veren olabilir mi? Allah insanın nasıl dizginlenebileceğini Kur'an'da anlatmaktadır. Kişi nasıl ki aldığı bir eşyanın kullanma kılavuzuna itibar ediyorsa, aynı şekilde insan yaşamının kılavuzu olan Kur'an'a da itibar etmelidir.
İşte bu Kur'an'da indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Ona uyun ve Allah'tan korkun ki size merhamet edilsin.
İnsanı ve tüm evreni yaratan ve her zaman ve mekanda yarattıkları için en uygun olanı da en iyi bilen yalnızca Allah'tır. Öyleyse onlar için en uygun yaşama biçimini belirlemiş olmasından ve bunun dışında kalan yaşama biçimlerini de reddetmesinden daha doğal ne olabilir ki? Vahye dayalı bir sistemle insan zihninin ürünü bir sistem arasında bir yakınlık kurulamaz. Bu iki sistemden de birbirleriyle uyuşmaları beklenemez.
De ki, siz mi daha iyi biliyorsunuz yoksa Allah mı? Allah bilir, siz bilmezsiniz. Yaratan bilmez mi hiç? O her şeyi bütün incelikleriyle bilir, her şeyden haberdardır.
Tabii ki her şeyi en iyi bir şekilde Allah bilir. Buna iman etmeyen, kendilerini Allah'tan akıllı sanan insanlar bugün çeşitli beşeri sistemleri, bunlardan en çok da demokrasiyi savunmaktadırlar. Demokrasi ve bütün beşeri düzenler tağuti düzenlerdir. Bu arada tağut kelimesini bilmeyenler için açıklamamızda fayda var. Tağut kelimesi Kur'an'da geçen Arapça bir kelimedir. Anlamı ise haddi aşmak, azgınlaşmak demektir. İslam alimleri tağutların en başının şeytan olduğunu söylemişlerdir. Bununla birlikte kahinler, putlar, büyücüler ve sapıklığa çağıranlar da tağut olarak isimlendirilmişlerdir. Tağut isminin günümüzde en önem arz eden anlamları ise şunlardır. Allah'ın kanunlarına muhalif kanun ve yasa koyan, hüküm çıkaran devlet liderleri, Allah'ın kitabına dayanmayan idari sistemler, Allah'ın kitabıyla hükmetmeyen mahkemeler, Allah'tan başka itaat edilen, hükmüne tabi olunan tüm kullar ve benzerleri.
Sana indirilene ve senden önce indirilene gerçekten inandıklarını öne sürenleri görmedin mi? Bunlar tağutun önünde muhakeme olmayı istemektedirler. Oysa onu reddetmekle emrolunmuşlardır. Şeytan onları uzak bir sapıklıkla sapıtmak ister.
Az önce ekrana yansıttığımız Nisa suresi altmışıncı ayetten Allah'ın indirdikleri yasalarla hükmetmeyen mahkeme ve hakimlerin de tağut olduklarını açıkça anlıyoruz. Evet, kısaca Allah'ın kitabıyla hükmetmeyen, kendi görüşlerine göre hüküm ve yasa çıkaran tüm sistemler, partiler, yöneticiler, idareciler, herkes tağut kelimesinin kapsamı altına girmektedir.
Bilinmelidir ki tağut ismi kapsamına Allahu Teala'ya rağmen kendisinin de hüküm koyup yasalar çıkarabileceğine yetkili zanneden herkes girmektedir. İster hükmeden olsun, isterse hükmolunan, İster yasama organında bulunan bir vekil olsun, isterse de onu seçenlerden bir seçmen olsun, durum değişmemektedir. İnsan, Allahu Teala'ya ibadet etmek için yaratılmış ve Allah ona sadece kendi şeriatına teslim olmasını emretmiştir. Ancak o, yüz çevirmiş, büyüklenmiş, azgınlık etmiş ve Allahu Teala'nın sınırlarını çiğnemiştir. Kanun çıkarma, hüküm ve yasa koyma noktasında kendisini Allah'a denk kılmak isteyerek ona ortak koşmuştur. Halbuki Allah'tan başkasının kanun koyucu olarak vasıflandırılması kesinlikle caiz değildir. İşte her kim bu şekilde hareket ederse, kendisini kanun koyucu bir ilah olarak tayin etmiş olur. Böyle davrananlar tağutun başıdırlar. Tüm bu tağutlardan uzaklaşıp kaçınmadıkça ve yine aynı şekilde tağutlara kulluk edip destekçi olanlardan tamamıyla beri olunmadıkça, kişinin tevhidi ve İslam'ı asla sahih olmayacaktır.
Dinde zorlama ve baskı yoktur. Şüphesiz doğruluk, rüşt, sapıklıktan apaçık ayrılmıştır. Artık kim tağutu tanımayıp Allah'a inanırsa, o, sapasağlam bir kulba yapışmıştır. Bunun kopması yoktur. Allah işitendir, bilendir.
Tağuta kulluk etmekten kaçınan ve Allah'a yönelenler için bir müjde vardır. O halde kullarımı müjdele.
Bu ayetlerde tağutu inkar edip ondan kaçınmak, Allah'a iman etmek ve ona yönelmekten önce zikredilmiştir. İşte öneminden dolayı ayette inkar kabulden önce zikredilerek dikkat çekilmiştir. Bu husus üzerinde inceden inceye düşünmek gerekir.
Çünkü kopmak bilmeyen sağlam kulpa sarılmanın en önemli şartı, tağutları inkar etmektir. Tağutu inkar etme ve Allah'a ibadet esası, İslam'ın en yüce kulplarından biridir. Bu kulp olmadan davet, cihad, namaz, oruç, zekat ve hac kesinlikle kabul olmaz. Bu kulpa sarılmadan ateşten kurtulmak da kesinlikle mümkün değildir. Bu, Allahu Teala'nın boynumuza görev olarak yüklediği ilk görevdir. Dinin diğer kulplarına gelince, tağutu reddedip sadece Allah'ı birlemeden bunlar tek başlarına kurtuluşa ermek için asla yeterli değildirler. Dolayısıyla öncelikle tağutlar inkar edilmedikçe Allah'a iman etmek söz konusu değildir. Kişi tağutlardan onlara ibadet etmek ve tabi olmaktan bu dünyada kaçınmazsa mutlak surette ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır.
Allah'ın hakikatte insandan istediği nedir? Bütün yaşayışı boyunca ona kulluk etmesi, onun kanunlarına tabi olarak çalışması, onun emrine boyun bükmesi mi, yoksa yalnız ibadet edip de diğer işlerde istediği gibi hareket etmesi, keyfinin istediği hareketi yapması mıdır? Allah'ın göndermiş olduğu din, hayatın her safhasını kuşatan bir sistemdir. Her devre ışık tutan ve rehber olan Kur'an-ı Kerim yalnız ibadete değil, aynı zamanda medeni, siyasi, iktisadi, hukuki, askeri ve toplumsal ilişkilere ait bütün müeyyideleri ihtiva eder. Bu gerçeğe rağmen kimileri umumiyetle şöyle düşünmektedir.
Onlara göre Allahu Teala'nın insanlardan sadece istediği, ona şekilsel olarak ibadet edilmesi, bazı meselelerde mesela gusül, taharet ve bazı helal haram ölçülerine bağlı bulunulmasından başka bir şey değildir ve Allah'ın bunlardan başka bir istediği de yoktur. İnsan keyfinin istediği kanunlara bağlanabilir. Bu düşünce dünyaperestlerin aklına ne kadar da uygundur. Bir kul düşünün ki yirmi dört saat zarfında ancak bir iki saat o da zahiri bir şekilde kulluk edecek, diğer vakitlerde ise bu kulluktan kurtulup gidecek. Yahut da efendisine bir selam vermekle kulluk vazifesini bitirip tamamlayacak, ondan sonra da bütün işini gücünü başka kaynaklara, başka taraflara bağlamakta serbest olacak. Bu arada bildiğini de okuyacak. Acaba bu insanlar Allah'ı nasıl biliyorlar? Yoksa onlara göre Allah kendisini insanların yaratıcısı Rabbi olarak vasıflandırdıktan sonra diğer taraftan da bütün insanları kendi başlarına mı bırakmıştır?
Hayatınızda ne yaparsanız yapınız, ne ederseniz ediniz diye gayet ufak ve küçücük bir kullukla mı yetiniyor?
İnsan kendisinin başıboş olarak bırakılacağını mı sanıyor?
Allah dünyayı yaratmış ve yarattıktan sonra onunla ve mahlukatla alakasını kesmemiş, yarattığı şeyleri de kendi başına bırakmamıştır. Yani Allah, insanları yaratıp ondan sonra da herkes kendi kafasına göre takılsın dememiştir. İnsanlık için bir yaşam tarzı, bir şeriat belirlemiştir.
Sonra biz seni de din işlerinden bir şeriat sahibi kıldık. Sen ona uy. Bilmeyenlerin heveslerine uyma.
Allah'ın şeriatı, Allah'ın insanlar için belirlemiş olduğu onun emir ve yasaklarından, hükümlerinden oluşan hayat nizamının, sisteminin adıdır.
Allah'ın nizamı kendi bünyesinde en hayırlı olan bir düzendir. Çünkü o bizzat Allah'ın koyduğu şer'i bir nizamdır. Kulun koyduğu nizam hiçbir zaman Allah'ın koyduğu nizam gibi olamaz. Ancak davetin temeli bu değildir. Davetin temeli her ne olursa olsun yalnız Allah'ın şeriatını kabul etmek, onun dışında kalan tüm sistemleri reddetmek. İşte İslam budur. Bundan başka bir anlamı yoktur İslam'ın.